Mer- hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Ee, yüz gün hayatta kalmanın e, devamını çekeceğim. Ee, yani yüz gün hayatta kalma iki muhtemelen final olacak. Arkadaşlar bu sefer e, Ali yok. Ondan dolayı bugün tek başınayız. Bugün bir e, hayvan hayvanlar alacağım. Hayvanlar için bir yer yapmam lazım ve maden ocağı yapacağız. Madene gideceğiz. O zaman hazırsak başlayalım. Ama başlamadan önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. O zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle beraber ilk olarak maden yapacağız. Madeni evimin yanında yapacağım. İlk önce kürekle bir yol çekeceğim. Şunları bir alalım buradan. Bunları almam da iyi olur. Şöyle. Şöyle yolumuzu çekelim. Yer altına kazmaya başlayalım. Aman. Çok kötü oldu bu. Arkadaşlar çok güzel yaptık şu an. Ee, yapıyoruz ama kasmaya ihtiyacım var. Tahta kasma da güçsüz olur. Ondan dolayı kendime bir tane de taş kasma alacağım. Bugün demire demir kasma çok yapmamız lazım. Orada kasmamız yok öyle. Bakayım. Hiç yok şu anda. Ondan dolayı şimdilik e, tahta kasmayla ilerleyeceğiz. Yaparız. Bunu bitirelim, sonra deneyeceğiz. Şu anda bekle şu şekilde. Şimdi bunların hepsini alıyoruz. Bayağı bir bakır oluyor. Bu arada bugün bakır golem yapacağım. Bakalım güzel olacak mı bakır golemlerimiz.
Hayır, görüşürüz.
Şöyle. Demir bulduk bu arada. Şöyle alalım demirlerimizi.
Aa, su geldi buraya. Aldık suları. Biraz daha demir gördüm sanki. Alalım demirleri de. Aldım, gitti gitti. Şöyle buradan aşağı inmeye devam edeceğiz. Oh, kömür geldi. Kömür ihtiyacımız vardı baya. Baya iyi olması iyi. Ve baya var. Arkadaşlar madendeydim. Akşam olmuş. Uyuyalım. Sabah hallederiz şimdi. Evet, şimdi sabah oldu. Madene gideceğiz. Bu arada bunlar da büyüsün. Ekmek yapmam lazım. Aç kalmayalım. Bal kabağı arıyordum. Şey yapacaktım. Demir golem. Şey pardon. Bakır golem yapacaktım. Ondan dolayı bunları almam lazım. Arkadaşlar ben şimdi maden buldum. Demirlerimi eriteceğim. Bir kürek yapmam lazım. Şimdi bu demirler erisin. Şimdi yapalım. Şuna ihtiyacım vardı kovada. Şöyle. Şimdi geri gidebiliriz. Buradan su aldım. Şimdi madene doğru gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi atlayacağım. Yaşıyoruz.
Evet, olmak hareketi.
Burası çok iyiymiş. Burada şimdi demir falan alacağım. Şöyle buraya gitmem lazımdı. Şunları alacağım. Bir sürü demir bulduk. Çok güzel, bayağı bir demir kasacağız. Evet. Ama burada hiç kötü bir yaratık yok. Tamam öyle. Şöyle bir gitmem lazım. Biraz daha demir bulduk. Bunları da şimdi alıyoruz. Düşük. Canım yarım. Canım çok az. İnşallah dur. Bana bana herhangi bir canım olursa şimdi. Oy, bunlar var mı? Çok korkunç bunlar. Çok çok güzel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi madendeyiz. Sanırım dışarıda gece oldu. Ama biz şöyle devam. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada doğduk. Evimiz de burada. Hemen yatağa girelim. Bir günü daha atlatalım sizlerle.
Bakırlar şey olmuş mu? Evet. Sizleri de şöyle alalım. Yatağa girelim. Bir günün geçmesini bekleyelim. Evet, sabah oldu. Şimdi buraya bunları ve bunları koyuyoruz. Ondan başka bir tane bundan yapıyoruz. Ve bundan da yapıyoruz. Bakalım başka neler var. Şu bakır golem böyle mi yapılıyordu? Hayır, böyle yapılmıyor. Nasıl yapılıyor ya? Bunda bu kesmiyor ki. Neyse, bunu buradan alırız. Yani yaparız bir şekilde. Normal sandık nasıl yapılıyor? Arkadaşlar şimdi maden yerimizin tam yerini yapıyoruz. Daha, daha düzgün yapalım. Şu şekilde. Nereye düştük? Evet arkadaşlar, maden ocağını yaptık. Şu şekilde oldu. Harika oldu bu arada. Şimdi e, hayvanlarımı koymam için bir yer yapacağım. Arkadaşlar bu arada hiç hayvanlar için bir şey yapmadan önce olmadı. Niye olmadı ya? Nasıl yapabiliyoruz? Hı, lamba. Lambadan bir tane yaptım. Şöyle bundan. Bir tane bu el olur mu? Olmadı. Olmadı. Ya aman neyse ya. Bunu koysan daha gitsin. Bak şimdi ne koyacağız buraya? Şunu koy. Şunu şey yapacağız. Bunu koy. Şuradan koy. Başka ne koysak? Başka şunu da koy. Şöyle. Başka bir şey koymama gerek yok. Evet, başka bir şey koymama gerek yok. Ama koymadan önce hepsini Şöyle bunlar şey olursa güzel olur. Bu arada benim üstümde ne eksik? O eksik. Hemen üstümde bundan bir tane yapıyorum. Bunu da giyiyorum. Demirimi artık tamamladım. Çok iyiyiz. O zaman bugün yatalım. Yarın ahırımızı yapalım. Giremedim. Giremiyorum, çok sinir oldum. Şunu ekleyeyim ben. Bu da burada kalsın. Başka bir şey koyayım mı? Koymayayım mı? Evet şimdi. Burayı yapmıştık ama buraya bir ışık eklemedik. Şöyle ve hadi böyle eklesem yeterli. Şimdi nereye yapsak? Bir tane kürek. Küreğimiz yok mu gerçekten? Yok yok. Şurada var mı? Yok. Şurada yok. Şurada bir tane kürek. İki tane yaptım ya. Neyse bir tanesini şöyle koyayım. Şimdi gidebiliriz. Arkadaşlar bu arada biraz hastayım. Burnum tıkanık. Yani eğer sesim garip geliyorsa kusura bakmayın. Özür dilerim yani. Şunu şöyle burada ilerletelim. Şuraya yapabiliriz. Ahırımızı yapacağız. Şimdi ilk böyle. Şöyle. Şu yanlış şey koydum. Şunu evet arkadaşlar yapmaya devam. Şimdi şöyle böyle. Şöyle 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 şöyle. Arkadaşlar şurada böyle ilerliyor. Şimdi yapmaya devam ediyoruz. Şuradan biraz şuradan alıyoruz. Ve yapmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar akşam oluyor ve yatıp tekrardan devam edeceğiz. Şimdi çok güzel gidiyor. O zaman yatağa girelim ve bir gün daha bitirmeyi. Bakalım bir şeyler oluyor mu neyse. Evet arkadaşlar, şimdi gidip yapmaya devam edeceğiz diyorum ama çıkamadım.
Evet arkadaşlar, son hali bu şekilde oldu. Bence çok güzel oldu. Şöyle çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Siz de nasıl olduğunu yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi buraya koyun ve inek getirmem lazım. Belki at da getirebilirim. Atımı da koyabilirim. Orada için tarlamızda var mı? Evet, tarlamız bayağı şey olmuş. Şimdi şey olanları alalım. Şunu almayalım. Pazarda şimdi geri dikeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi biraz inek almamız lazım etraftan. Sen gel. Sen böyle gel bu tarafa doğru. Buradakini de alalım. Yavaşça yavaşça. Gelin siz. Sizi şimdi koyalım. Arkadaşlar şu anda onları besliyorum. Daha çok yavru doğursunlar diye. Biraz daha. Şimdi onlar bir tane bebek getirdiler mi? Bebek geldi. Bebek geldi, çok güzel. Şimdi koyun bulmamız lazım. Koyun da bulduk. Sen git. Sen gel şöyle. Gel. Gel gel. Gel. Kızım gelsene. Gel şöyle. Sen git.
Şimdi bunları da çiftleştiriyoruz. Şimdi bunlar da bir tane bebek doğurdu. Şöyle bunların hepsini çiftleştirdim. Akşam oluyor bu arada. Ondan yatağa girmeye gidiyoruz. Şöyle. Yatağa girelim. Evet arkadaşlar. Biraz etraftan gezelim ve bir at bulduk. At bunu alıyor muydu bu arada? Binebilir miyim? Neyse. Bir dakika, orada bir şey mi var? Evet. Oraya gitmeliyim. Ah, şimdi ne yapacağım? Evet, bunları açalım. Sonra çok iyi. Şunları almayacağım da şunu alacağım. Oo, bu ne? Şunları da alayım. Çok iyi, çok iyi. Hatta görmüştük. Şunları şu şekilde. Seni de alayım, sana ihtiyacım olacak. Çok iyi, çok iyi şeyler görüyorum şu an. Demir buldum.
Evet, oradan aldıklarımı buraya koyacağım. Şöyle at zırhı buldum. İki tane. Şunları da bilmiyorum ama kum bilmem neyi. Altın elma çok önemli. T N T buldum. Artık T N T'm var. Bu benim yanımda kalsın. Bu da buraya girsin. Bu da buraya girsin. Bu da buraya girsin. Bu da buraya girsin. E, demir de var. Büyülü kitap ateş boyutu var. Başka deri var. İnek derisi var. Bunu koyabilirim. Şunu koyayım. Başka şuraya koyabileceğim. Zümrüt. Demir. Bir şeyler. Biraz koyun yünü almam lazım. Ya da almayacağım. Neyse. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Gördüğünüz gibi bu bölüm bayağı ilerledik. Maden ocağı yaptık. Madene gittik. Ee, gördüğünüz gibi bir ahır yaptık. At koyduk, koyun koyduk, inek koyduk. Evimiz ve e, tarlamızı da önceki bölüm yapmıştık. Yani bu bölüm bayağı bir adım attık. Kendimizi, üstümüzü de tamamladık. Demirimiz artık bol bol var. Bakırımız bol bol var. Ee, hayvanımız bol bol var. Maden ocağımız var. Bu bölüm bayağı geliştik. Üçüncü bölümün gelmesini istiyorsanız sadece on like atabilirsiniz. on like attığınız andan itibaren haftaya bugün e, üçüncü bölüm geliyor. Eğer bu videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Teşekkürler. Hoşça kalın, mutlu kalın. Yorumlarınızı yorumlara yazın. Kendinize çok iyi bakın.